Gel. Gel. Pis, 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 pis. Sen doymadın mı ya? Sana şimdi verdim ya. Sen doymadın mı? Gel oğlum sen. Gel annem sen. Gel. Gel.
Garfield.
Açıversene abi. Gel. Şuraya doku verelim onu da ya. Al bakayım. Al bakayım. Bakayım yavrularımızın babası sen misin? Hadi bakayım. Tamam verdim ya işte. Bak burada oğlum. Hadi bakayım. Ne o? Hanımdan mı korkuyorsun? Senin karnın mı tok? Gel kızım. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Ye yavrum sen. Senden korkuyor yemedi o bak. Dövüyorsun onu yemiyor. Hadi afiyet olsun. Ben içeri gidiyorum. İftar geldi. Misafirlerimizle ilgileneceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, bağır bağır. İyice bağır.
Açıverin abi.
Gel. Al bakayım. Hadi bakayım. Sen bize yavrumu vereceksin. He? Al bakayım. Gel. Evet arkadaşlar, işletmemizin prensesi. Kendisi yakında anne olacak. Değil mi benim kızım? Ay memişleri kocaman olmuş. Yoksa sen bizden habersiz doğurdun mu ya? He? Hadi afiyet olsun bakayım. Hadi bakayım. Bak, ıslanmışsın bak. Dışarıda gezme fazla. Yuvana git. Yemeğini ye, yuvana git. Arkadaşlar bu kedi işletmemizin prensesi. Ye benim babam. Ye.
Kaç tane torun vereceksin bize? Ağzını gözünü yediğim seni.